Evet, hatırlarsanız biraz önce Battlefield 3 çekiyorduk. Şimdi ben goley de çekiyorum dedim. Çekeyim dedim arkadaşlar. Yani girişi önceden Emir yaptığı için ben hiç girmiyorum. Birkaç maç yapacağım. Her ne kadar Emir çekmemi istemese de.
Arkadaşlar beğenmeyin o videoyu, tamam mı? Beğenmeyin ki.
Sanki öbürlerini çok beğenecekler abi.
Aynen bir kişi.
O ben beğeniyorum mesela.
Nerede lan bu adamlar?
Evet, Sivas Spor geldi. Takım ruhu.
Şu aradan fıysam. Aa şurada.
Galatasaray vardı da yapmaz. Yapamaz. Şimdi takımımı göstereyim goleyde.
Şunu kaldırayım hemen. Oh thanks Doug, you are my hero dedi adam bana.
Ribery'nin ne güzel demiş. Ribery'nin bir maçı kaldı, sonra bitecek ama asıl orada Walcott oynuyordu.
Şurada biri var.
Orada da birileri var. Güzel adamlar var ya.
Şunu bir kaldırayım ben.
Kadro güzel. Şu 2013. 2010 var Antosegi ama çok iyi değil.
Ana adam burada follow hoş etti.
Real Sociedad.
Çekil lan, çekil çekil. Aa şurada adam.
Çalması 90.
Lan Allah cezanı, çekil arkamdan salak herif ya.
Ya işte kaçamadın değil mi?
Kaçamadım salak yüzünden.
Ben maça başlayayım.
SV98'imi alayım bari.
Ben bir efsane lige kadar yükselmiştim. Sonra yenilendi ya. Yenilenince tekrar yükselesim gelmedi benim de.
Vay.
Coca-Cola lider moduyla başlayalım. Son maçım, kazanırsam çıkıyorum. Özel küme.
Burada birileri var mı? Yok.
Enerji içelim. Sabri Ugan. Aha 14.
Çok yanlış yere çok yanlış silahla girdim ama neyse artık.
Tamam. Ben bunu yenerim.
Ya abicim nasıl oynuyorsun? Kaçırdım. Nerede lan bu adamlar?
Hafta içinde takımın antrenmanlarını gözleme şansım oldu.
Ya arkadan geldi belliydi.
Bu maçta gerçekten hepsinden harika işler bekliyorum.
Hep de arkadan geliyor bu adam be. Oyun da bitmek üzere bitti.
Ha, benim de maç başlıyor yeni. Bakalım artık.
Tamam ya, 2 round oynadım, bitireyim ben şimdi.
Ha.
Sonra devam edeceğim Battlefield çekmeye.
Mesut Özil. Harika bir mücadele devam ediyor.
Şimdilik benden bu kadar.
Ramos.
Utku devam ediyor zaten gole.
Evet arkadaşlar.
Hepinize iyi oyunlar diliyorum.
Ronaldo.
Aha gol yedim.
1-0 öndeler.
İlk dakikada.
Olsun, onlar başlasın, biz bitirelim.
Benim video bitti.
Tamam.
Hücum oyuncuları da savunmaya destek çıkmalı.
İyi gün. Onu düzenlemeye gerek yok bence.
Şu an bunu yapmıyorlar. Çok feci bir
Sen şu an
Çok güzel.
pozisyondu.
video çekiyorsun değil mi?
Ben çekiyorum şu an.
Hakem düdüğü çalıyor ve pasla birlikte İbrahimovic!
Çıkıyor. İlk dakikada gol yedim Ronaldo'yla. Of, çok güzel çek. Artık isimleri de okey çıkacak.
Xabi Alonso. Oyuncularımız Benzema.
Servet düşürdü hemen adamı.
Top ayak. Kart almamış olması garip.
Sen ne yapacaksın şimdi?
Bu topu iyi yere gönderebilirsek organize bir atak geliştirebiliriz. Kale vuruşu kullanıldı.
Alo.
Dur bir dur. Videoyu bir kontrol ediyorum dur.
Gol şansı çok yüksek.
Evet. Emir Onaç oynamayı durdurdu.
Son Pepe.
Bir dur biz konuşma dur.
Tam Skype'ı kapatsan o zaman konuşmam lazım.
Mesut Özil. Faul değil mi?
Dur kapatayım ben bir Skype'ı.
Harika bir müdahale.
Kapat hadi. Evet.
Türkiye'nin en harika pas.
Koçum videoyu kontrol ediyor.
Savunma çaresiz.
Ben de bir an önce kanatlardan saldırmam lazım. Ne yapabiliriz?
Mesut Özil.
Özil'de Verkaç var. O işe yaramaz.
Doğru paslar vermek oyuncularımızın Xabi Alonso.
Ronaldo. Ah be. Ben çok iyiydim bu oyunda bir aralar. Bir yama çıktı.
Guti.
Her şeyi bozdu.
Türkiye'nin en iyi futbol oyunundasınız.
Ribery.
Ribery.
Of. Ana ben oraya mı verdim? Vallahi ileri vurmuş.
Orta sahadakiler hep tehlikeli bir pozisyon.
İleri aşağıya. Sol. Ronaldo ile gidiyor.
Cristiano Ronaldo. Karşı İbrahimovic.
Yapma be, yapma be.
Sürekli gol arıyoruz ama bu kaleciyi geçmek kolay olmayacak gibi görünüyor.
Kaleci bile normal. Mavi en kötüsü.
İbrahimovic. Xabi Alonso. Oyuncularımızın daha aktif oynaması gerek.
Evet tamam, Parzini atar. Ama niye pas veriyor? Ah bu gol.
Hadi bakalım. Ah be çocuklar, bu pozisyondan bir sonuç elde edemedik.
Öyle bir bug var oyunda. Sana doğru gelen topu basılı tutunca kale kesin buluyor.
Oyuncular mevkilerine geri dönüyor. Tribünlerde komik kostümlerle gelen taraftarlar var.
Orta sahadan Servet'le gol attığımı biliyorum.
Stat bugün çok canlı. Taç atışını doğru yaparsak avantajımızı koruyabiliriz.
Voley.
Harika. İşte böyle paslara ihtiyacımız var.
Bu mu voley? Voley koydurduk o kadar adama.
Top kalecinin ellerinde kaldı. Kaçan bu pozisyona yanmamak elde değil.
Adam. Adam gibi adam.
Bu ikili mücadele.
Yuh.
Şimdi onlar da eksiliyor.
Hak etti bence. Evet, adamlar bir kişi eksik olduğuna göre maçı çevirebilirim artık.
Mesut Özil.
Arıyor ama nasıl açacağım?
Bir kontratağa dikkat.
Nasıl açacağım? Mola alayım.
Benzema.
Heh tamam, şimdi alabilirim.
Yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor.
Evet, Emir aradı tekrar. Heh, oyuna devam. Mola almıştım da. Nasıl video güzel çıktı mı?
Oğlum 21 dakika video. Sen çekiyorsun değil mi şu an video?
Evet. Çekiyorum şu an.
Tamam, Battlefield 3 videosu oldu 21 dakika 53 saniye. Sen biraz çok sessiz konuşuyorsun. Senin sesin az geliyor.
Ya ama ses açsa anlarlar mı?
Bu golü atmalıyız.
Anlarlar da şey yani. Ben bundan sonra şey Skype'da şu ses karıştırıcıda senin Skype'ın biraz sesini yükselteceğim bundan sonraki videolarda.
Bence de ben bir mikrofon alırım zaten yakında.
Benim bir almama gerek yok. Benimki bayağı net geliyor zaten.
Bölümün adı ne olsun onu düşünüyorum. Neyse. Aslında şimdi sen multiplayer oynamıyorsun ya.
Ne?
Şey yani benle oynamıyorsun ya. Sen şimdi kendin konuş, kapatayım ben çağrıyı.
Ha. Bence de ama sen arayıp kapatma.
Tamam.
Kapatınca hemen masa üstüne falan atıyor ya.
Tamam, senin videon bittiğinde ararsın beni.
Tamam kapat. Ha.
Ribery tam o vuruyor.
Evet. Ah be, korner.
Rakip takım kalecisi topu yakaladı.
Bak şimdi kornerden çok güzel bir gol taktiğim var.
Daha hızlı davranmalıydı.
Her zaman olmuyor. Böyle falso kaleye direkt.
Ceza sahası içinde itiş kakış var. Herkes kendisine avantaj sağlama peşinde.
Bak olmadı mesela. Bu olmadı.
Kaleciden bir kurtarış daha. Daha sakin olmalıyız.
Ama çok oluyordu yani. İlk yarı bitti. Çok heyecanlı.
Hakem düdüğünü çalıyor ve ilk yarı sona eriyor.
Ah be. Eskiden ne iyi oynuyordum. Bak %56 olmuşum yine de.
Orta sahaya destek lazım.
Bu oyun eskiden bir başka güzeldi.
İşler beklendiği gibi gitmiyor.
İbrahimovic. İbrahimovic. Tek gitsem.
Türkiye'nin en iyi harika bir müdahale.
Anam. Ah be. Aa hocam faul. O kadar gittikten sonra niye pas vermiyorum değil mi? Niye çekmiyorum?
Atıştan önce topu temizliyor.
GTA Vice City mi çeksem?
Cristiano Ronaldo.
GTA Vice City çeksem mi ya?
Şunun güzelliğine bakın sayın seyirciler.
Çok güzel olmaz mı?
Top ayak değiştiriyor.
GTA Vice City oynamaktan her zaman zevk almışım. Eskimeyen bir oyun.
İki takımın da saha dizilişleri bize Cristiano Ronaldo.
Ronaldo.
Rakip takım kafayı yedi adeta.
Ne bu? Ters köşe. Hop. Albiol.
İki takım da orta sahayı ele geçirme peşinde.
Alveoller.
Mükemmel bir savunma.
Heh, hadi git. Git.
İbrahimovic. Zekice bir çalım.
Ronaldo. Oyuncu değiştirme şeyleri bir garip ya.
Yandan bir orta.
Aldı mı? Vurdu mu?
Haydi.
Gol!
Oldu işte.
1-1.
Oldu. Bu golle beraberlik geldi. Maçta iyi oldukları kadar gol sevincinde de o kadar iyi oyunculara sahibiz.
Şu gol sevinçleri harika yahu.
Rakip oyuncuların yüzleri asık. Düdük çalıyor.
Evet. Hiç kendi uzman oyuncum olmadı. Full ender olmak bile benim için bir hayaldi.
Guti. Hayır. Bu şut kalecimize zor anlar yaşattı.
Ama inançla kazanacağım.
Kendisini gösteren bir arkadaşı var.
Juan Mata. Juan.
Pepe. Genç taraftarların da tribünlere gelip takımını desteklemesi görülmeye değer.
Guti. Çok güzel pas. Böyle pas görülmeyecek.
Ayak oyunları güzel.
Ana. Ne yaptı bu? Niye durdu ya?
Mesut Özil. Gösterişli Guti.
Ronaldo. Mata. Hadi. Hadi.
Gösterişli hareketler yararımıza olabilir fakat temel noktalara her zaman bağlı kalmalıyız.
Ah be.
Guti.
Evet arkadaşlar. Mavi bir şey tutarsanız ne olur?
Oyuncularımız Mesut Özil. Mesut Özil topa uzandı ve kurtardı.
Bluetooth.
Çevik bir hamleydi. Ceza sahasında itişler kakışlar, sert fiziksel temaslar var.
Bizim kimya öğretmenimiz var Mehmet Çıtır.
Safları biraz daha sıklaştırmalıyız.
Dershanede.
Hakem pozisyonu dikkatle takip ediyor.
Sürekli böyle espriler yapıyor yani anında üretiyor.
Oyuncularımız kale vuruşundan gelecek topu kazanmak için sürekli hareket halinde ve atış kullanıldı.
Çok zeki bir adam. Tık Ronaldo tek hareket.
Rakip takım kafayı yedi adeta. Cristiano Ronaldo.
Vurdu.
İyi değerlendirin.
Of.
İbrahimovic. Top kaleye girmiyor.
Tarlaya vurdu.
Kaleci dizilime bakıyor. Oyuncularımız yerlerini aldı.
İnancımız tam.
Futbolda taktiklerin doğru kullan. İbrahimovic.
İbrahimovic.
Ramos.
Yapma be. Yapma be.
Savunmadakiler pozisyonlarını her zaman sağlam tutmalılar.
Ah be. Neyse ne yapacağım?
Çok önemli bir an. Topu kaybetmemeliyiz.
Buna ver.
Orta şansı.
Ne yaptın ya?
İyi bir denemeydi ama top rakip takımın kalecisinde kaldı.
Gole bu mu yani gole? Neyse bakalım şimdi ne olacak. Şöyle git.
Bugün sahada pek İbrahimovic.
Hadi. Yukarı.
Bugün performansı gayet iyi.
Yapma be. Bu sektörde daha yeniyiz.
Benzema!
Çok iyi vurdu. Çok iyi vurdu.
Gol şansı vermedik.
Gerçek hayatta asla böyle vuramaz.
Zekice hücumlar oyundaki tıkanıklığı açabilir.
Servet. Benzema. Servet çok iyi. Servet'in sümükleri. Ne sümkürüyordu be.
Futbolu futbol. Guti.
Sahne dengesiz adam. Ana AFK.
Ribery hücuma devam etmeli.
Yo. Niye kaptırdı topu?
Oyuncumuz koşuyor. Pas başarılı.
Bilmiyorum.
Vuruyor.
Vurdu.
Bunu engellemesi lazım.
Sert vurur.
Topu çalıyor.
Ne oldu ya?
Hücum oyuncusu şansı değerlendiremiyor.
Vuruyordu. Thiago Silva.
Destek arkadaşını arıyor.
Bence bu maçın hakkı beraberlikti.
Ribery. İkinci yarı için uzatma dakikaları belirlendi. Maç henüz bitmedi.
Hadi. Hadi. Ters köşe.
Kalecinin yakınlarında pası alıp topu geri alması gerekiyor.
İbrahimovic son umudumuz. Hadi bir umut daha.
Hücum sırası bizde.
Aha Fazlini. Hadi.
Evet, işte pas böyle olur. Topa tüm gücüyle vuruyor.
Yapma be.
Kaleciyi aşamadı.
Olmadı.
Böyle fırsatlar kolay yakalanmıyor.
Nasıl olmaz? Neyse. Bence de bu maçın hakkı beraberlikti zaten. Bakalım maç ödülüne geldik.
Maç berabere sonuçlanıyor. Daha iyisini yapabilirdik.
Üçüncü. Aldığın Ayda.
Artık başka sefere. Ben Sabri Ugan. Herkese teşekkürler.
Pazzini yıldız seçildi. Gol attı ya böyle. Başka kayda değer hiçbir şey yok. Of, kümede kaldık ya. Açalım. Hiçbir şey yok. Aç. Altın. Bence Messi gel. Gelmedi. Ferhat Göçer. Evet. Bu bitti zaten. Bakayım kaç dakika olmuş.
12 dakika olmuş şimdiden. Ne yapayım, bir de voleybol oynayalım artık ya. Bir maç yap. Çünkü daha yeni başladık ya, onun için çok uzun videolar çekip sizi sıkmak istemiyoruz. Rastgele. Çevir. Gökhan. Gökhan. Rastgele hiçbir şey yok. Modric. Ama şey, Tottenham Modric. Aa, Valkut koyamam. Evet. Bistro. Burayı da koyarım ben. Fransa, Hollanda, Rusya olmadı. Ekipmanlarda yeni bir şey mi var? <gasps> Ben bunları kullanırım ha. Bir görev yapmışım. Tamam, voleybolu yaptık. Harika. Evet artık bir de paket açayım da videoyu bitireyim artık. Çok uzamasın. Yine Avrupa alıyorum ki İspanya'dan bir şey gelsin diye. Açık. USA açık. Anam. Ne varmış ki bunda? Bende zaten iyi bir şey vardı. 8. Taktiğim ne benim? 4-4-2. Neyse ya, bende de var zaten. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. İsteğiniz varsa lütfen yorumda bildirin. Hepinize iyi eğlenceler. Ben Liseli Oyuncu'dan görüşürüz.